Hocam şu anda bir döngüden bahsettik konuşmamızın ilk başında. Belirli döngüler ve belirli, hatta belki kısır döngüler diyebiliriz yaşamımız sürecinde. Şu anda yaşadığımız sürecin adı belki pandemi olarak Covid-19. İlerleyen dönemlerde farklı şeyler çıkabilir mi bizi bekleyen? İlerisi için ne düşünüyorsunuz hocam bu aşamada pandemik süreçle alakalı?
Şimdi efendim, ilerisi için aslında çok fazla bir şey düşünmüyorum. İlerisi için çok fazla düşünülmesi gerektiği konusunda da emin değilim. Çünkü olaylar olacağına zaten varıyor. Biz bugünü düşünürsek bana göre daha faydalanacak bir sonuç elde etmemiz mümkün. Çünkü herkes ileride alacağı pozisyonu hesaplamaya çalışıyor. Yani günlük yaşamdan burada mı kalayım, başka yere mi göç edeyim? İşte İstanbul'u terk edeyim, köye mi döneyim? Ya da efendim bu şartlarda yaşanmıyor, başka ülkeleri mi tercih edeyim? Bu şekilde ileriye yönelik projeksiyonlar dolarda mı kalalım, altında mı kalalım düşüncesinden çok farklı değil. Bence bugünü bir kere düşünsünler ama virüsün gitmesi konusundaki düşünce sistemi insanların kolektif düşüncesiyle ilgili. Yani siz eğer insanlık olarak bunu yakalayamazsanız bu bir tek virüs. Toplasanız diyorlar işte bütün dünyadaki ağırlığı bir gramı geçmez. Bir gramı geçmeyen bir kütle bütün dünyanın döngüsünü durdurabilir. Doğrudur. Çünkü eninde sonunda bir organize iş var. Bu organize işin bir ucunda bir tutma noktası olarak virüs var. Ama onun dışındaki kısımlar bugüne kadar yaptıklarımızın bana göre bir ceremesi. Biz bunu yaptık ya da yapmadık. Büyük olasılıkla yapmadık. Ama olmasına müsaade ederek kendimizi de aslında sürecin parçası haline getirdik. Yani falanca yerde kesilen ağaç bizi bağlamaz gibi görünüyor ama o ağacın kesilmemesi tabii ki dünyanın düzgün dönebilmesi için gerekli. Böyle baktığınızda virüsün kısa süre içerisinde gideceğini düşünmüyorum. 2021'i bence çoktan tamamladık. Yani 2021'in sonuna doğru bir açılma, bir iyileşme, bütün dünyadaki şu an ortak beklenti. Bazı ülkeler zaten günlük yaşamlarını çok fazla değiştirmediler, aksatmadılar ama inanınız bu süreç içerisinde ileriye yönelik planların bir anlamı yok. Çünkü değişim çok hızlı gerçekleşiyor. Bu kadar hızlı olan değişimin kalıcı olmasını beklemem. Büyük değişimler kalıcı olabilmek için uzun süreyi gerektirir. Eğer yavaş ama uzun sürede gerçekleşmişse değişim o zaman kalıcı hale gelir.
Lakin 1,5 yılı geride bıraktık. Yani bir yıl daha, 2 yıl daha böyle gittiği takdirde evet değişim kalıcı hale gelecektir. İnsanların bir kısmı gidecektir, bir kısmı ama yeni düzene ayak uydurmak zorunda kalacaktır. Bence şu an onları düşünmenin anlamı yok. Sadece kendilerini sorgulasınlar. Başka bir dünya olamaz mıydı? Yani biz bu kitapları hurafe dedik ama onlar acaba gerçeği göstermez miydi? 1000 yıldır doğru kabul edilen şey niye son yüzyılda hurafe düzeyine indirgendi ve batıl olarak adlandırılmaya başlandı? Lütfen bunu sorgulasınlar. Bol miktarda zaman var. Herkes evlerinde. Başka soru var mı?
Hocam buyur Deniz.
Aslında daha büyük bir, yani bunu hep konuştuğumuz mesele. Hani krizi fırsata çevirme, hani kriz fırsat da demek ya hocam. Yani aslında içe dönüş için çok büyük bir fırsat. Hırsların törpülenmesi, değil mi?
Bak zorundalar.
Yani nefsinin zaaflarının artık hiçbir şey ifade etmediği, tam tersi hayatta kalmak için mücadele verdiğin bir dönemdesin. O yüzden de sizin dediğiniz gibi mağaraya çekilmek için hep biz konuşuyoruz. Ben başından itibaren bu dönemi çok sevdim. Çünkü insanları düşünmeye sevk ediyor. Aksi halde insan...
Ay sormayın, ben de sevdim Deniz Hanım, çok fena. <laughs>
<laughs>
Ah, ben de sevdim.
Ya, gerçekten hocam.
Beşiktaş meydanında iki polis arkadaşımızla <laughs> söyleşiyoruz. Geldiler işte hocam hocam tamam otur ya ben de çay içiyorum. Ya otursanıza dedim, bir çay içelim. Hayrola dedim. İşte burada görevlendirdiler dedi. Ay o da aynı şeyi söyledi. Vallahi hocam dedi, ben de bu işe alıştım galiba <laughs> dedi.
<laughs>
Dedim insanoğlu böyledir. Alışırsınız.
Ya hocam düşünmeye sevk ediyor gerçekten. Yani gerçekten içe çekilmeye, içe dönmeye. Şimdi Soner'im sen sorunu sormadan evvel bir şey söyleyeyim. Şimdi insanda 100 trilyon hücre olduğunu düşünürsek her 100 trilyon hücrenin içindeki her bir hücrenin içinde 100 trilyon atom var. Bu yine bir kuantum fizikçinin anlatımı üzerinden söylüyorum. Bu her bir atom kainatta bulunan bütün atomların holografik olarak bilgisine sahip. Ve adamlar şu noktada diyorlar ki o zaman diyorlar kainatı keşfetmek için nereye bakmamız lazım? Kendi içimize. Yani bu hani ne varsa alemde hepsi Adem'de, insan küçük kainattır, alem büyük insandır gibi anlatımlarla ne kadar güzel özetlenmiş tasavvufi bazda. O zaman bizim de belki bu fırsatı doğru kullanarak en azından kendi varoluşumuzun, burada neden bulunduğumuzun, bütün bu deneyimin asli sebebinin düşünülme zamanının da geldiğine ilişkin bir tür aslında rahmani bir zorlamadır. Bir de böyle bakmak lazım. Yoksa kaybolmuştuk.
Doğrusunu isterseniz ben bu söyleme katılıyorum. Hastaların çoğu hastalanmadan önce gayet güzeldirler ama hastalandıkları zaman, yani benim çalıştığım alanda hastalandıklarında hayatlarını gözden geçirmeye başlarlar. Bu hayatın gözden geçirilmesi önemli bir aşamadır.
Evet.
Ben bunu muhtemelen kendiliğimden de yapmaya çalışıyorum. Bazen istemeden olan pürüzlerimi kendim düzeltmeye çalışıyorum. Çünkü insan bir miktarda kendi kendini yontar. Kendi kendinizi yontmak zorundasınız ki bir şeye benzeyebilirsiniz. Bu dönemi gayet güzel bunun için tabii ki kullanabilirler. Anlamaya çalışırlar. Başlangıç noktası efendim, insanlar şaşırıyorlar. Yani neyle başlayalım? İşte ben de böyle olmak, nasıl yapayım? Bir tane kitap alacaksınız. Bu kitabın yani öyle çok böyle sıra dışı bir şey olması gerekli değildir. Okuma eylemini tekrar başlatacaksınız. Ondan sonra zaten bilgi bilginin kapısını açar. En sonunda siz o ağı, o 100 trilyon hücrenin birbiriyle aynı frekansta konuşup evrenle de aynı şekilde konuşma ritmini yakalaması gibi fark edeceksiniz. Bu olmayacak bir şey değil. Yani içgörü, duru görü falan dediğiniz kavramlar da aslında bundan farklı bir şey değil.
Tabii.
Ama ona geçebilmeniz lazım. Sadece bu.
Evet.
Kesinlikle. Soner'im sen.
Aslında şimdi konuşmamız öyle bir düzeyde ilerliyor ki benim belki de önümde soracak olduğum soruları hepsini bir örgü içerisinde konuşmuş oldunuz. Ben de büyük keyifle dinliyorum. Fakat hocam şunu özellikle sormak istiyorum. Yine dinleyicilerimiz tarafından da şimdi öyle bir süreç yaşıyoruz ki insanlar ilk başlarda paniklediler, korktular. Şimdi biraz daha alışmaya başlıyorlar. Gelecek kaygıları var. Şimdi öncelikle korkmalı mıyız? Siz bir doktor gözüyle ve yine aynı şekilde korkunun immün sistemimizdeki olumsuz etkisini biliyoruz. Kendimizi daha güçlendirmek adına ve beslenmeyle alakalı da hocam sizin bir takım söylemleriniz, güzel paylaştığınız bilgiler var. Şu dönemde bize önereceğiniz, siz bir onkolog olarak, güzel bir tıp hekimi olarak bizlere neler tavsiye edersiniz? Kardeşlerimiz çok duymak istiyor bunları.
Bakarken Soner'cim, aslına bakarsan benim söylediklerimin arasında bir fark olmuyor. Ben insani olana doğru gidin diyorum. Yani insani olan nedir? Bize gelenekten öğretilmiş yiyecek içecekler var. Bunlar güvenli sınırlardır. Her zaman güvenli sulardır. Çünkü bizim varlığımızı onlar bugüne getirebilmiştir. Şimdi siz bunu reddedip de ben daha hızlı üretilmiş, daha işte uzun süreli saklanabilir, yani yapısı değiştirilmiş bir şeyleri tercih edeceğim dediğin zaman inan bana 2 adımda olmasın ama 3 adımda, 4 adımda sonuçta bu virüs ortaya çıkar. Çünkü sistem böyle çalışıyor. Sen eğer emek denilen kavramı göz ardı edip ben bunu ucuza yemek istiyorum, evimde oturayım, telefonla ısmarlayayım gelsin diye düşünürsen 4. adımda olmasın 5. adımda başka bir Covid ortaya çıkacaktır. Bunun başka bir şansı yok. Olasılık budur. Ha yemek açısından ne yapacağım derseniz açınız bakınız anneannelerinize, Babaannelerinize, hani kısmen eğer yaşları varsa annelerinize sorunuz ve öğreniniz. Onlar zaten bunların bir kısmını biliyorlar. Çok olağanüstü, sıra dışı bir olay yok. Sonuçta yağlan, soğanla, işte kuru fasulyeyle yapılacak olan bir şeyden bahsediyoruz. İnsanlar tedirginler, korkuyorlar fakat korkularını bir yemekle çözebileceklerini zannediyorlar. Yemekle değil, zihniyetle çözeceksiniz. Siz bunu istediniz, sistem size virüs verdi. Siz bunu istediniz, sistem daha öncesinde bunu size zaten bilgisayar virüsü olarak da verdi. Bilgisayarlarınız çöktü. Bunun karşılığında bilgisayar virüsü programı satıldı. Ondan sonra standarda bindirildi. Şu an artık o aşama geçildi. Sen hatırlamazsın hocam, bize bilgisayar boş gelirdi. 10 tane disket verirlerdi <laughs> yanında. Disk 1, disk 2, disk 3, disk 3, 10'a kadar gelirdin. Sonra da bakardın inşallah çalışır, bir sorun çıkmaz diye. Şu an indir dediğin zaman indiriyor telefon. Sorunsuz, hiçbir zaman bugüne kadar ben indirdiğim herhangi bir programda çalışma sorunu görmedim. Çakışma sorunu görmedim. Mağazadan alıyorsun, indiriyorsun, sana kullanma olanağı sağlıyor. Bu kadar kolaylaştırılmış bir yaşam aslında çok konforlu fakat bunu da tabii ki geriletiyor. Bir şey daha var. Az önceki soru üzerine eklemek istediğim, şu an unuttuğum ama tekrardan hatırlamaya çalıştığım, korkunun aslında olumlu etkisi vardır. Ama kontrol edebilmeniz lazım. Yani ben korkusuzum, ben hiçbir şeyden korkmam demenin bir anlamı yok. Korku olması insanı birincisi temkinli olmaya, ikincisi uyanık olmaya, üçüncüsü karşısındakini de anlamaya teşvik eder. Karşıdaki ister virüs olsun, ister insan olsun, ister düşman olsun, ister dost olsun bir şey ifade etmektedir. Bu birincisi ağzından ifade ettiği düz söylemdir. Düz söylem nedir? Bu hastalık insanda ölümcül seyredebilen bir tabloya neden oluyor. Virüs bunu yapabiliyor. Çünkü böyle bir şey geliştirilmiş ya da böyle bir şeyle sonuçlanmış olan bir durum söz konusu. Ama dolaylı olarak söylemek istediğini anlayabilmen için daha derinden dinlemen gerekiyor. Bu dünya böyle gitmeyecek, bu belli. Çünkü haklarını yediniz. Çünkü bazı insanları dışladınız. Çünkü ötekileştirdiniz ve ötekileştirilmiş zamanında olanlar bugün diğerlerini ötekileştirmeye çalışarak intikam alacaklarını düşünürken mislisiyle birbirlerinden kopmaya başlıyorlar ve sonuçta bizim bunları bir arada tutmamızın bir tek yolu var. Bunların kalbi olarak inanarak hakikaten sarılmaları birbirlerine ve anlamaya çalışmaları. Anlamaya çalışmadıkları sürece Covid-19 gider, 20 gelir, 21 gelir, 22 gelir. Çünkü siz ne kadar beslenme açısından da olduğu gibi insani olandan uzaklaşmaya başlarsanız, siz ne kadar dış görünüşünüzü güzelleştirip İçinizi boşaltmaya meylederseniz sonuçta hayaletlere dönüşürsünüz ve bu hayaletler eninde sonunda kaybolmaya mahkumdurlar. Bunun hiçbir şeysi yok. Hiçbir şekilde çıkar yol değil. Tarih bugüne kadar bunun çok fazla örneğini vermiş. Büyük büyük uygarlıkların nasıl çöktüğünü düşünüyoruz. Mutlaka böyle bir aşamadan geçmişlerdir. Bir Mısır'a baktığınız zaman görülen ihtişam olağanüstüdür ve eser bırakmıştır geriye. Aynı şey düşünsel olarak baktığınızda Orta Doğu coğrafyasının filozoflarında da ortaya çıkar. Yapılı eser olarak bırakılanları az olmakla birlikte ama öyle bir zaman gelmiştir ki bunlar ortadan kaldırılmıştır. Yok olmuşlardır. Tıpkı bir yerin işte yanardağ patlaması olarak betimlediğimiz ama aslında kaçınılmaz olan bir sürece sürüklenmesi gibi. Şu anda insanlar bunun içerisinden beslenme, antioksidan, takviye falan alarak çıkmaya çalışmasınlar. Düşünce sistemlerini değiştirsinler. Kitabın son cümlesi bu. O zaman virüs bir daha geri dönmemek üzere gidecek. Ama hayır, ben günlük çözüm üretirim. 2 gün sonra eğer normalleşme olursa eski hayatıma, tüketimime. Bak hocam, şurada gördüğün kocaman bir poşet var. İçinde benim sadece içtiğim suların pet şişeleri var. Çünkü bu şekilde almak zorunda kalıyorum. Ben ne yapıyorum? Hiç olmazsa onları ayrıştırıp ayrı bir poşette. Ama benim dünyaya bu şekilde bu suyu tüketerek verdiğim zarar, inan bana herhalde her gün 2 ağaç kesmeye bedeldir. Çünkü ben onun ne kadar zahmetli bir süreçle üretilip bu hale geldiğini biliyorum. Ben de buna katkıda bulunuyorum. Dolayısıyla benim de kendimi gözden geçirmem gerekir. Belki musluk günlerine geri döneceğiz. Tadını sevelim ya da sevmeyelim.
Hepimiz.
Evet.
Hocam zaten Ra'd suresi 11. ayet buna o kadar muazzam bir saptama yapıyor ki bir topluluk kendi iç ahlakını değiştirmedikçe yaşadıkları değişmeyecektir diye. Yani aslında kolektif bilince de atıfta bulunuyor. Çünkü biz aslında bir taraftan kendi bilincimizi dönüştürmek için çabaya girmediğimiz için kolektif bilincin de kirlenmesine sebep oluyoruz. Kolektif bilinç bizi etkiliyor, biz kolektif bilinci etkiliyoruz. Aynı aslında bir bedenin hücreleri gibi, kanser hücreleri, yani ruhsal bir kanser gibi, ruhsal toksik düşünceler insanın beden ruhu geçirmeye başladığında onlar daha fazla güç kazandığı için diğer olumlu hücreleri yemeye başlıyorlar.
Doğru, doğru,
Ve normalde baktığınızda aslında çok fazla olmasına gerek yok. Sadece hangisi daha zayıfsa onun tarafından ele geçiriliyor.
doğru.
<chuckles>
Çok doğru. Çok doğru. Hangisi daha güçlenirse. Bu filmlerde bile Deniz Hanım sürekli anlatılan şey. Hani o karanlık güçler vesaire. Ama şunu da mesela bilsinler. Hani sadece aydınlık falan diye de bir şey yok. Çünkü her şey eşiyle ve zıddıyla birlikte var olabiliyor.
Yeryüzü, dünya, yani alemler içerisinde kendiliğinden var olabilen tek şey var. Ona zaten biz Allah diyoruz. Geri kalan ne varsa başka bir şeyle birlikte ya da zıddıyla var olabiliyor.
Evet.
Aksi takdirde mümkün değil ama siz kolektif bilinci bunu olumluya çekerek de düzeltebilirsiniz. Olumsuzunu ama her zaman kafanızda olduğunu bileceksiniz. Ondan uzak durmaya çalışacaksınız. Dünya bugüne böyle durup dururken sürüklenmedi. Hepimizin gözü önünde ve hepimizin o iklim kaymaları, dolu fırtınaları, bakınız işte hortumlar, hiç görmediğimiz şeyler aşikar hale geldiğinde biz hala lay lay lom dolaşıyorduk. Şimdi artık bir oturup muhasebe yapma zamanı, evde geçirenler zamanlarını lütfen bu muhasebeyi yaparak geçirsinler. Çünkü büyümenin sonu yok ama istikrarın bir sürekliliği olmak zorunda. Aksi takdirde dünya tekrar yıkılır, tekrar yapılır. Yani biz gideriz ama bir daha ortaya çıkacaktır.
Evet.
Aynen öyle. Yani bu kendimize olan iki yüzlülüğümüzün de aslında güzel bir yüze vurumunu yaptınız. Hani şeye benziyor bu. Rezidansta oturmak isteriz. Rezidansta oturmaktan yani keyif alırız. Ama bir taraftan onun yapılması için bir sürü ağaç kesiliyor mesela. Ama bunu anlatabiliyor muyum? Ya o işin havası, o işin nefsani efendime şey boyutu.
Aman efendim. O kadar güzel anlatıyorsunuz ki o rezidansın esprisi ne biliyor musun Soner'cim? Camdan yapılmış olmasıdır. Çünkü cam dışında neden yaparsanız çok pahalıdır. Cam prefabrik olarak üretilebiliyor. Yani presleniyor. Siz sadece seti kuruyorsunuz. Tak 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 takıyorsunuz. O yüzden rezidans adını alıyor. Siz bunu tuğladan yap derseniz zaten yapamıyorlar. Emek ağır bastığı için rakamlar buna mal olmuyor.
<chuckles>
Ama rezidansta oturup da onun spor salonu, yüzme havuzu olduğunu düşünen zihniyet bunları hayatında hiç kullanmaz. Ben mesela bu lükslerimden kendimi arındırmayı herhalde bir 10 yıl önce falan başardım.
Çok şükür.
Yani arabanın gerekli olmadığını <laughs> gördüğümde bir güvenlik görevlisi dedi ki hocam sen bunu satsana.
<chuckles>
91 model araba satsan ne olur satmasan ne olur, zaten üstünde dünya kadar borcu var. Bak dedim senden bir isteğim var, sen bu arabayı götür. Zaten benim üstüme değil, üstüne olan arkadaşımdan ne olur üstüne al, hiçbir şey istemiyorum dedim. Sadece dedim onu benim sevecek birinin olmasını istiyorum. Çünkü ben ona bakamıyorum. Ama ben eşyayla manevi bağ kurabilen bir insanım. Öyle yetiştirildik. Yani kalem kutumuzu sevdik, çantamızı atamadık işte yadigar diye bir yığın şeyi sakladık. Biz yadigar dönemini yaşamış olan bir nesiliz. Şu ankilerde öyle bir kavram yok. Yani eskiye dair bir şey eskimiş diyor. Zaten atıp yenisini alırım diyor ama bizde öyle yok.
Hocam o kadar doğru söylüyorsunuz ki ben de bunu bizzat deneyimliyorum.
Bizde
Bazen Babaannelerimiz, anneannelerimiz, biliyorsunuz onlarla ilgili diyaloğa girdiğimizde şimdi memlekette yaşayan bir anneannem var. Herhangi bir şey olduğunda bu bir poşet dahi olsa sakın atma onu, o bir gün lazım olacak. Ben düşündüğümde aslında idrak edemiyorum gerçekten.
<chuckles>
Ama size şöyle söyleyeyim, yerde bulduğu bir ip parçasını bile belki yapmış olduğu tarhanaların ağzını bağlamak için bile sakladığını biliyorum.
Evet.
Bunu biliyorum.
Doğru.
Muazzam gerçekten, söylediğiniz çok doğru hocam.
Yadigarlar bizi geçmişe bağlar, yadigarlar bizi ayakta tutar. Çünkü tarihinizin olduğunu bilmeniz kadar da ihtişamlı bir durum yoktur. Bakın bunu tekrar söyleyeyim. Para varlığı gider. Efendime söyleyeyim işte mal varlığınız gider. Sağlığınızın varlığı da gidebilir. Sağlığınızı kaybedebilirsiniz ama tarihinizi eğer sahip çıkarsanız kaybetmezsiniz. Hayatta var olan tek ihtişam budur. Baktığınızda binlerce yıldır yaşayan şey aslında tarih yaşar. Tarih gitmez. Zaman zaman unutulabilir. Sonuçta birileri hatırlar ya da aktarıla aktarıla bugüne kadar sürer. Bunu ister nam şan olarak algılayın. Daha çok ama bilinmek, saygıyla hatırlanmak, iyi bilinmek olarak tezahür ederse tabii çok daha kıymetlidir. Genellikle yadigar olarak <laughs> saklananların da hocam, benim de annemden kalma işte bir tane fincan vardır, öbürünün altı yoktur ama tabağı vardır, üstü yoktur. Onlar ama durur. Çünkü ben onlar durduğu sürece 45 yıl önce, 50 yıl önceki evimin kokusunu hatırlıyorum.
Hmm.
5. katta kendi halinde sobayla ısıtılan, aşağıdan babamın kömür çıkarttığı Beyoğlu'nun aşağı sokaklarında olan bir evdi. Bana o bugüne varmışsam eğer o günün sayesinde olduğunu hatırlatıyor. Zaman zaman böyle annemden kalmış bir çanta, bir küçük bez parçası, bir işte çamaşırları sardığı bez. Ben onları hiçbir zaman atamam. Sağlıklı bir durum yok. Çok sağlıklı olduğunu söyleyemem. Allah'tan çok fazla bir şey kalmadı bu şekilden saklanması gerekenler ama mevcut olanları saklayacaksınız. Çünkü varlığınızın ifadesi o zıtlıklarla birlikte olmak gibi aslında tarih içerisinde bıraktığınız ya da sizin üzerinizde kalan izlerle ilişkilidir. Kedinin ısırığı da buna dahildir.
Kesinlikle hocam. Bence de yani çok kıymetli bir şey bu. Benim de Hakk'a yürümüş sevdiklerime ilişkin muhakkak hatıraları, muhakkak ifade eden eşyalarımı muhakkak tutarım. Ve inşallah gerçekten değer bilmek, değer vermek aslında bu dönemin belki de en büyük hastalıklarından, en büyük virüslerinden birisi de buydu. Değerler kavramının bir virüslere kurban olmuş olduğu bir dönemdeyiz. Neyin değerli, neye değer vermek lazım? Tam tersi değer verecek Bir şey kalmamış gibi bir anlayış var daha yaygın olarak. Virüsten de yaygın bir anlayış var. Onun için gerçekten çok kıymetliydi bu sözleriniz. Benim o kadar duygulandım ki annenizden sakladığınız şeylere. Allah razı olsun hocam. Bugün sizi biraz aslında zamandan fazla tuttuk. Çünkü siz bize belli ama helal edin
Çok teşekkür ederim. Yok, hiç öyle düşünmeyin. Sağ olun.
Evet.
hocam.
Bir yığın şey, söylenemeyen şeylerin söylenmesi imkanı doğdu. Her zaman her konuşmada bunları söyleyemiyorsunuz. Çünkü karşı taraf genellikle işte aşıyı olalım mı olmayalım mı ya da ne yiyelim ne içelim takviye alalım mı şeklinde daha çok kendileriyle doğrudan ilişkili şeyleri haklı olarak soruyorlar. Ama sürekli aynı konuların içinde kaldığınız zaman da aslında bakış açısının nasıl olduğunu yansıtacağınız kavramlar bunlar üzerinden gerçekleşiyor. Bunlar geri planda kalıyor. Bunların vesilesi olduğunuz için ben size müteşekkirim. Zaman önemli değildir efendim. Bunları ifade edebilmenin değeri hiçbir şeyle ölçülemez. Ve aynı zamanda
Hocam gerçekten ağzınıza sağlık. Fakat ben şimdiden size bir sonraki yayınların teminatını almak isterim hocam.
teminat sizindir efendim.
Gerçekten çok çok teşekkür ediyoruz.
Senet de imzalarım. Hiç merak etmeyin.
Gerçekten çok keyifli bir sohbetti hocam. Gerçekten ağzınıza sağlık.
Ben de. Ben de.
O kucağınızdaki minnoşu da öpüyoruz.
Sağ olun.
Hocam bizimki içeri attık çünkü dışarıdan yukarıdan her an üstümüz.
Bu efendim uslu, öbürü de nedense şuraya çekilip yatmayı yeğledi. Normalde tepemde dolanırdı ama bu zaten şöyle.
Evet. İki tane mi var hocam?
Bir tane var hocam. Bir ara 5'e 6'ya falan çıkmıştı. Bir arkadaşım vefat etti. Onun kedilerinin 3'ünü birden aldım. O sırada bu vardı sadece. 4 kediye çıktık. Ondan sonra onları kaybedince bu tekrar yalnız kaldı. O zaman diğerini aldım. Onu da bir yerlerden verdiler.
Çok güzel.
Evet.
Sokaktan kediler. Kediler gelir hocam. Sokaktan gelir.
Bu bir tane var.
Evet.
Sosyal medyada dönüyor. Bizim de Aybike bize yollamıştı ya. Zoom toplantısı yapıyor bir kişi. Bilgisayar başında kediyi duvara yapıştırmış seloteyple zıplamasın.
Evet. <laughs>
Çok doğru efendim. Çok doğru. Bir yerde faaliyet olduğu zaman tepenize biniyorlar. Normalde yatan hayvan şu tripodun açılma sesini duyduğu anda ben de diye geliyor ama neyse bu öyle değil bu şey. <laughs>
Hocam şifacı özellikleri var.
Aynen öyle.
Siz bunu biliyorsunuzdur muhakkak. Onun için de onların da inşallah hayvanlarımızı da buradan kapatmadan tüm kardeşlerimize paylaşalım. Hayvanlarımızın aslında hatta kendilerini kurban etmeye kadar giden sahiplerinin hani Allah'tır aslında hepimizin sahibi ama hani dünyevi bazdaki sahiplerinin
Bakıcılarının diyelim, hizmetkarlarının diyelim.
evet bakın hocam.
Onlar da hizmetkarlarını kesinlikle kollar efendim. Çünkü bu kaçınılmaz olarak doğrudur. Ben size söyleyeyim yani şu Covid'de aslında akıl sağlığını değil sadece solunum sağlığını yitirmemenin de anahtarlarından bir tanesi kedi köpek Ve birlikte yaşıyor olmaktı.
Ya.
Bu vaki bilimsel araştırmadır.
Evet.
Çünkü bunlar da zaten buna karşı özel bir direnç var. Size bunu transfer eder. Çok hijyenik yaşamak, bu zaten ev olduğunca temizdir. Bunlar da tavara bir süpürmeme neden olacak kadar tüy bırakmak dışında herhangi bir kötülüklerini, herhangi bir sıkıntılarını görmezsiniz.
Evet.
Ama size verdikleri sağlık sadece tırtırını açıp memnuniyetlerini ifade etmek ya da burunlarını sürtmekle bile emsalsiz bir duygudur.
Evet.
Kesinlikle.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz tekrar tekrar.
Sağ olun.
Evet hocam.
İnşallah yine ederiz hocam.
Çok çok teşekkür ediyoruz Yavuz Hocam.
Teşekkür ederim. En kısa zamanda tekrar buluşmak üzere diyeyim. Çok büyük keyif aldım.
Sağ
Sağ olun, var olun.
Biz de öyle.
ol.
Biz tekrardan hatırlatayım buradan bu arada izleyicilerimize. Saat 10'da farklı konuklarımızla tekrar yayınımız devam edecek bu kanal üzerinden. Yavuz Hocam çok çok teşekkür ediyorum tekrardan. Sevgili Deniz Erten, senin de ağzına sağlık. Yine muazzam bir yayın oldu ve kanalda hemen bu yayın bittikten sonra yayının tekrarını izleyebilecekler.
Çok tekrar tekrar kıymetli hocam.
Bak, yayın için o da gitti. Sağ.
Ay, görüşmek üzere. Kedi gördün mü sen?
<chuckles>
Evet. <laughs>
Yayın bitti çünkü hocam. <chuckles>
Aynen öyle. Peki herkese iyi akşamlar diliyoruz şimdilik.
İyi akşamlar diliyorum.